Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video ile karşınızda. Bugün arkadaşlar slime yapacağız sizinle birlikte. Slime sipariş vereceğim. Ne yapacağız? Bu fındık da burada yatıyor arkadaşlar. Arkadaşlar işte burada pofuduk yatıyor. Ben ilk önceden bir tane video yayınlamıştım YouTube hesabımda işte. Onun aynısını yapacağız ama başka evde yani. Orada başka evde değil tabii ki. Bu hala bu bıçak burada duruyor gerçekten. Bakayım. Neyse. Şurada böyle dolaplar falan falan. Yakında alışveriş vlogu gelecek yakında. Çok kısa zaman yakında ve evimi düzenleyeceğim bir zamana. Yani çok dağınık, bakar mısınız? Evi değiştirmem lazım yani. Odamı değiştirmeyeceğim. Salon ve mutfağı değiştirmeyeceğim. Tek banyo. Yer döşemeleri falan filan değiştireceğim işte. Hello Kitty ile yapmayı düşünüyorum. Başka bir şey de yapmayı düşünmüyorum aslında. Ne yapalım arkadaşlar? İşte şimdi kahvaltı yapacağım. Sonra kıyafetlerimi giyeceğim. Çünkü ben böyle bu haldeyken yemek yapmayı çok seviyorum. Ben yumurtalı pastırmayı çok seviyorum. O yüzden iki tane yapacağım. Çöpe atalım. İki tane de pastırma alayım. Bunların adı pastırmaydı değil mi? Çok seviyorum pastırmayı, o yüzden arkadaşlar yani. Ben böyle karıştırmıyorum arkadaşlar. Genellikle çok güzel yaparım. Ben bir Ruffles ne tövbe. Burada. Adını unuttum ya. Ruffles'dı yani. Bilmiyorum. Tekrar yapmıyorum. Arkadaşlar şimdi ben genellikle sabah kahvaltılarında arkadaşlar hiçbir şey içmem ama çay içerim sadece. Çünkü ben çay çok seviyorum. Çaysız olmaz tabii ki de. Demliği, ay tövbe tövbe. Demleyeyim böyle. Ha. Sonra bunu yıkarım. Bakın dediğim gibi çay çok seviyorum. O yüzden yanıma koyuyorum yani çay. Şimdi yiyeceğim, sonra pufudun lavabosunu falan filan yapacağız.
Gerçekten çok güzel. Ben bunları yıkayacağım arkadaşlar. Yıkayayım. Şey uyanmadan. Arkadaşlar dediğim gibi şey yok bende. Bulaşık makinesi yok. Yakında bir ikinci kata taşınacağım ve alacağım arkadaşlar. Yedim yemeğimi. Vanilya'nın da yemeğini yedirdiğimde ay vanilya diyorum. Pofuduk'un yemeğini de arkadaşlar Toca Life Queen izlediğim Toca Life Queen izliyorum ya, o da vanilya falan filan diyor ya ben de köpeği onu çok benzetiyorum zaten, o tabii ki de tövbe tövbe. Neyse hadi vanilya ye. Vanilya değil. Pofuduk ye. Pofuduk pofuduk pofuduk. Gel bakayım senin lavabonu da yapayım. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe. Arkadaşlar şimdi Pofuduk kalk. Şimdi ben bunu kapatacağım. Şimdi arkadaşlar ben dişlerimi fırçalayacağım. Pofuduk sen burada kal. Birazcık da duş alacağım. Duş alayım. Şöyle kapattım. Evet arkadaşlar. Duşumu da yaptım. Şimdi fön makinesiyle saçımı kurutacağım. Yine örük yapacağım. Çünkü uzasın diye. Yakında saçımın rengini değiştirmeyi düşünüyorum yani. Ojelerimi de falan filan süreceğim. Çıkacağım. Şunu şuraya koy. Pofuduk gel Pofuduk evde. Yani ev çıkmayacağım tabii ki dışarıya. Pofuduk şurada kalsın. Şimdi arkadaşlar şey yapacağım. Ben birazcık telefona takacağım. Sonra slime yapacağız. Şuraya bir masa eklemeyeceğim tabii ki. Şu kanepenin üstünde yapacağım tabii ki de. Neyse. Şimdi ben sipariş edeyim. Arkadaşlar dediğim gibi iki tane sipariş ettim slime'lardan. Şimdi arkadaşlar Pofuduk yani Pofuduk benimle birlikte slime yapacak. Slime mı bilmiyorum. Slime yani arkadaşlar. Ben şu slime'ları ne yapacağım? Tabii ki de çocuklara dağıtacağım yani. O bakın çocuklar hani yapıyorlardı ya. Bir yere yapıyorlardı. Unuttum adısını işte. Şimdi ben tripodu götüreceğim. Büyük tripodu getirmem lazım çünkü bununla olmuyor tabii ki de. Şununla tabii.
Tamam. Şunu bir yere, şunu şuraya koyayım. Yine düzeltirim arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten ağır yani. Şimdi arkadaşlar bakın nasıl yapılıyor size öğreteyim. Diğer videoda zaten öğretmiştim size. Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu koyuyorsunuz. Ben mavi yapacağım. Pembe de var. Koydum. Şimdi bunu dolaba koyacağım. Yani buzdolabına. Arkadaşlar bitirdim, böyle oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle. Şimdi bunların hepsini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar yaptım böyle. 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Şimdi arkadaşlar ben slime'ları şu alta koymayı düşünüyorum. Yer yok galiba. Şu slime'ları arkadaşlar ben bir şey, şu kamerayı şuraya koyayım. Buraya koymayı düşünüyorum. Tövbe tövbe. Niye her yerde yer yok? Şu valize koyayım. Kapatsam. Ya arkadaşlar dur. Yapıştı şuraya. Çıkartayım. Bir dakika. Ve kapandı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ay ben tövbe tövbe. Kamerayı niye buraya çökmüşüm? Neyse ben bu tripodu buraya koy. Bir tripodu şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şaka yaptım tabii ki de. Ha. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gece oldu artık yani. Burada sen git uyu artık. Ve benim çok işlerim var şu anda. O yüzden birazcık konuşamadım tek de. Temize bir vlog gelecek tabii ki de. Ama neyse, görüşmek üzere. 2 gün kaldı. Son 2 gün kaldı okula. Onun için hiç video gelmeyeceğini düşünüyorum. Ders falan filan vlog gelecek arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye. Ve bitirdim. Şu telefonu şuraya koy. Fotoğraflarım ya da yattı.
Ne yapayım? Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çok kısa oldu bir video. 15 dakikalık da yapmak istedim. Ama annem bana bir iş verdi. O yüzden o işi yapacağım. Şimdi de biraz daha video atacağım arkadaşlar. Yani elimden gelen kadarıyla video atacağım arkadaşlar. Seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.